Merhaba sevgili dinleyenler, Moral FM'e ve Mavi Dünya programına hoş geldiniz. Yine farklı bir programla sizlerle birlikteyiz. Yine çok değerli bir ismi stüdyomuzda ağırlayacağız. Yasemin Yusufoff bizlerle birlikte olacak. Çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Aslında çok fazla haberdar olmadığımız bir konu ama çocuk eğitiminde gerçekten annelerin bilmesi gereken bir husus. Bebek işaret dilini konuşacağız. Radyo programında aslında işaret dillerini gösteriyor olmak elbette zorlayıcı bir durum ama biz işin felsefesini konuşacağız elbette. Nasıl bir şeydir? Akıllı ve mutlu bebek yetiştirmenin sırrı nedir? Biz inşallah Yasemin Hanım'la birazdan bunların hepsini konuşacağız. moralfm.com.tr adresinden mesaj gönderi tıklayarak bize ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi cep telefonlarınızdan moral yazıp boşluk bırakarak mesajlarınızı 3969'a iletebilirsiniz sevgili dinleyenler ve dahi Facebook üzerinden de bize ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi dediğimiz gibi. Şimdi bebek işaret dilini konuşacağız ama her zaman yaptığımız şeyi yapalım. Güzel bir eserle Mavi Dünyayı döndürmeye başlayalım. Ardından burada olacağız.
Moral FM. Sizin sesiniz.
Ben yaşamaya gelmedim dedim, öyle bir bakıyordum hayata. Seni tanımadan öncelerde res çekmiştim sevdaya. Nasıl olacak bu işler dedim, kurt kuzuyla yan yana. Bir de aşk olmaz dedim ama sen çıkıverdin karşıma dünyaya. Seni bulmaya geldim bu dünyaya, seni olmaya geldim bu dünyaya, aşkı bulmaya geldim bu dünyaya, seni olmaya geldim. Çayımın şekeri, gitarımın teli, yazımın sıcağı, kışımın ocağı, denizimin sesi, melodimin nesi, her şeyimsin sen. Ana baba bacı, acımın ilacı, evimin huzuru, aşkımın huzuru, bilgimin kusuru, sular gibi duru, her şeyimsin sen. Bu dünyaya seni bulmaya geldim, bu dünyaya seni olmaya geldim. Bu dünyaya aşkı bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Ben yaşamaya gelmedim dedim, öyle bir bakıyordum hayata. Seni tanımadan öncelerde res çekmiştim sevdaya. Nasıl olacak bu işler dedim, kurt kuzuyla yan yana. Bir de aşk olmaz dedim ama sen çıkıverdin karşıma. Dünyaya seni bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Bu dünyaya aşkı bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Çayımın şekeri, gitarımın teli, yazımın sıcağı, kışımın ocağı, denizimin sesi, melodimin nesi, her şeyimsin sen. Ana baba bacı, acımın ilacı, evimin huzuru, aşkımın huzuru, bilgimin kusuru, sular gibi duru, her şeyimsin sen. Bu dünyaya seni bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Bu dünyaya aşkı bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Bu dünyaya seni bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim. Bu dünyaya aşkı bulmaya geldim. Bu dünyaya seni olmaya geldim.
Sevgili dinleyenler, programımız devam ediyor. Moral FM'desiniz. Mavi Dünya programını dinliyorsunuz. Akıllı ve Mutlu Bebek Yetiştirmenin Sırrı Bebek İşaret Dili kitabının yazarı Yasemin Yusufoff bizlerle birlikte. Çok enteresan bir konu. Aslında bir kitabın yazılmasını konuşmayacağız. Aynı zamanda Yasemin Hanım bir anne. Kendi öğrendiklerini çocuğuyla nasıl uygulamış bu kitabın içinde de var. Biz programda da konuşacağız. Önce hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Enteresan çünkü hikayeniz var. <laughs> Pek çok ülkeden geçip sonra Türkiye'ye gelmişsiniz. Nasıl bir noktada Türkiye'ye geldiniz? Nasıl eğitimler aldınız? Biraz sizin hikayenizi dinleyerek başlayalım.
Tamam. Ben Bulgaristanlı Türk'üm. Türk kökenliyim. Küçük yaşta ailem Amerika'ya taşındı ve orada büyüdüm. New York Üniversitesi mezunuyum.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da Japonya'da master yapma fırsatım çıktı. Orada bir üniversite tarafından davet edildim. Ve master'ımı tamamladıktan sonra eşimle tanıştım. Aslında tam <laughs> o sırada ve Türkiye'ye taşındım o vesileyle.
Hı hı. Orada mı tanıştınız?
Aslında Amerika'da tanışmıştık ama o zaman gelişmeler <laughs> oldu ve Amerika'ya geri dönmekten vazgeçip Türkiye'ye yerleştim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Kitapta çok güzel bir söz var. 3 yaşına kadar yaşananların etkisi 100 yaşına kadar sürer. Japon atasözünden yola çıkarak anlatıyorsunuz.
Evet, evet.
Sizin eğitim biçiminiz Amerika'da şekillenmiş. Japonya'da nasıl bir katkısı ve değişimi oldu? Yani her ülkenin çocuklar üzerindeki eğitim biçimleri birbirinden farklı mıdır? Siz bunlardan ne sentez yaptınız kendi içinizde?
Aslında ben yaşadığım ülkelerden, bunun dışında okuduğum yayınlardan, kitaplardan hep en iyi neyse onu alalım, kötüleri bırakalım.
Hı hı.
<laughs> Hep o felsefeyle çalıştım.
Evet.
Japonya'da da yaşarken ben tamamen Japonların olduğu bölgede yaşadım.
Hı hı.
Sadece Japonca konuştum. Çok az dış etken oldu.
Hı hı.
Daha sonra Türkiye'den arkadaşlarım oldu ama sürekli Japonların etrafındaydım. Onun için ve aslında anaokulunda da çalıştım bir ara master yaparken. Çünkü hep eğitim üzerinde çalışmalarım oldu.
Hı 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 hı.
Ve tabii ki onlar farklı, <laughs> çok farklı yetiştiriyor çocuklarını. Eğitime çok çok önem veriliyor.
Hı hı.
7 yaştan itibaren değil, 0 yaştan itibaren.
Hı.
Çünkü bu bizim zaten Japonlar çok akıllı, yani herkes onu söyler ya işte Japonlar çok akıllı, çok akıllı. Ama onlar bu atasözü yani kaç bin senedir zaten biliyorlarmış bu 0-3 yaşın önemini.
Hı hı. Hı hı.
Biz Batı'da ve burada sadece bu 15-20 yıldır bir süre kadar bunun önemini biliyoruz. Ama aslında İslamiyet'te de <laughs> Peygamber Efendimiz de bunu aslında söylemiş bir hadiste vardı.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Şimdi onu da hatırladım.
Hı hı. Şimdi bu 3 yaşına kadar yaşananların etkisi çok önemli bir şey aslında.
<laughs>
Yani burada şuradan da sıyrılıyoruz galiba benim anladığım şekilde ve sizin kitabınızı okuduğumdan anladığım şu.
Yani çocuğu bir proje şekline dönüştürüp her şeyi öğretme derdi değil. Bu 3 yaşında yaşadıkları, yani burada öğrendikleri değil.
Hayır.
Galiba karıştırılan nokta bu, değil mi?
Evet. Evet.
Yani yaşadığı şeyler etkili oluyor.
Evet.
Bu altı çizilmesi gereken şeyler.
Evet. İlk 3 yaşta ufak çocuklarla, yani onlara vereceğimiz en büyük armağan, en büyük eğitim iyi ilişkiler.
Hı hı. Hı hı.
Bu en önemli ilk 3 yaşta. Onlara göstereceğimiz her sabırlı an onlara birkaç kiloluk altın <laughs> değer.
Hı hı. İnşallah.
<laughs> Çünkü özellikle 2 yaşta işte öfke nöbetleri başlar ve bunları biz biliyoruz normal olduklarını.
Evet. Hı hı.
Yani öfke, bağır, çağır, hiçbir şey yoktur. Ama tepkimiz ona inatsın, şusun busun, yani bağırıp çağırıp, evet, böyle çok negatif bir ilişkiye dönüşebilir bu çocuğun normal gelişim noktalarını.
Bir yaftalama hali yok, değil mi?
Ve biz çocuğun işte normal gelişimini öğrenip ona son derece sabırlı davranabilirsek zaten gelişimine çok büyük, hem beyin gelişimine hem sosyoduygusal gelişimine büyük bir katkıda bulunuruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi aslında çocuk işaret dili de çok enteresan. Beden diliyle karıştırılan bir şey. Onun altını çizelim. Tıpkı bir yabancı dili öğrenmek gibi aslında bir çocuğun işaret dili çocuğa önce öğretip sonunda onunla birlikte işaret dilini konuşuyor olmak. Yoksa bir beden dilini çocukların söylediği şeyi yorumlamak gibi algılansın istemiyorum. Bunun için bir eğitim mi almak gerekiyor bu işaret dilini öğrenmek için? Yoksa kitabı okuduğumuzda aslında temel kavramlar vardır. Bunların hepsini kullanmaya başladığımızda bile o süreci en azından konuşmaya başlayana kadar ki süreci atlatabilir miyiz?
Ben ilk önce bunu, siz çok güzel bir noktaya <laughs> vardınız. Aslında bebek işaret dili beyinde yabancı bir dil olarak algılanıyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz sadece Türkçe bilsek bile bebek işaret dilini kullandığımızda bebeğimizle ona yabancı dil öğrenme faydalarını ekliyoruz birden beyin gelişimine.
Hı hı.
Ve faydaları da çok.
Hı hı.
<laughs> Ve bunu nasıl öğrenebiliriz? Kitapta ben özetlemeye çalıştım.
Hı hı.
Ve gereken her şey bulunabilir.
Hı hı.
Ama ek işaretler olabilir. Yani
Kendi adımıza da oluşan ilişkiden doğan işaretler de olabilir mi mesela?
nasıl?
Yani kendimizin iki, yani çocukla annenin kurduğu ilişkiden doğan işaretler de olabilir mi?
Tabii tabii. Tabii benim kızım da işaretler böyle, çünkü siz gösterirsiniz ama o belki aynı işareti yapmaz. Çünkü yapamaz. El kasları tam gelişmiş olmamıştır.
Hı.
Onun için tam işaret dilindeki, yani işaret dili dediğim de gerçek dil, işitme engellilerin dilini tam yapamasa da ona yakın bir şey yapar.
Hı hı.
Ya da ona mantıklı gelen faaliyetler, evet, işaret yapar.
Başka bir şey. Hı.
Benim kızımın annemle <laughs> Bir işareti vardı. Aslında onlar hep işaret yapıyordu. <laughs> Bahçeyi sulama işareti.
Hı hı.
Böyle sanki hortum tutuyor ve sallıyor. Öyle bir işaretler vardı.
Hı hı.
Şimdi aklıma gelen o çünkü <laughs> kitabıma da onu yazmıştım ama böyle kendileri de yapabilir. Siz de işaret yapıp ona gösterebilirsiniz ama gerçek işaret dili kullanmanın faydası şu. Bebeğiniz işareti yaptıktan sonra neydi o işaret ya?
Hı.
<laughs> Bunun kaygısına düşmüyorsunuz. Yani sözlüğe bakıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz gereken işaretini ve onu gösterebilirsiniz.
Ha. Hı hı. İşaret dilini nasıl anlatırsınız bize? Neden işaret dili önemlidir ve hani hangi aydan itibaren çocuklara işaret dili öğretilebilir?
Şimdi işaret dili aslında bize Allah'tan büyük bir hediye. <laughs> Çünkü bebeğimiz konuşmadan önce onunla iletişim kurabiliriz.
Hı hı.
Ama bu nedir? Yani ağlar, deşifre ederiz. Hayır, öyle iletişim değil. Yani benim kızım 8 aylıkken benden süt istedi.
Hı. Hı hı.
Ve aslında 7 aylıkken mam mam yapmaya başlamıştı ama ben anlam vermedim. Babbling yani konuşma öncesi sesler çıkardığını sandım.
Hı hı.
Ama sonra 8 aylık olunca, yani 8 aylıkta o zaman annemin evinde hala gözümün önünde gözümün içine baktı, süt işaretini yaptı ve mam yaptı.
Hı hı.
<laughs> Mam dedi.
Hı.
<laughs> Yani bu çok basit bir örnek aslında ama
Siz ama ne zamandan itibaren başlamıştınız?
6 aylık, 6 aylıkken.
6 aylıkken. Hı hı.
Aslında ben ilk doğduğunda başladım. Başlamak istedim ama baktım ki hiç dünyanın farkında değil. <laughs> Benim işaretlerimi nasıl görecek?
Doğru. O heyecanla diyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Ama yani şimdi kızım süt işaretini bilmeseydi biz artık yani ağlardı.
Hmm.
Yani zaten ağlardı.
Doğru.
Çünkü başka iletişim aracı yok.
Hı hı. Evet.
Ağlardı. Biz de şimdi aç mı acaba, susuz mu ya da uykusu mu geldi, sıkıldı mı?
Birkaç alternatifi deneyip değil mi?
Evet. Dene, dene yanıl, dene <laughs> yanıl böyle devam ederdik. Ama o hem yani birçok faydası var bunun. O kendisi de çok böyle özgüveni için çok önemli. Çünkü bizimle iletişim kurabildiğini, etkili olduğunu görüyor ve istedikleri hemen karşılanabildiği için evet, bu söyledim ya, ilk yaşlarda en önemlisi iyi bir ilişki.
Anlaşıldığını fark ediyor. Hı hı.
Bebek işaret dili çok iyi bir araç.
Şimdi şeyi çok merak ediyorum.
<laughs>
Hani çok bilinmedik bir şeyden söz ediyoruz ama sizin kitapta yazdığınız çok güzel bir şey var. Diyorsunuz ki ben bunun eğitimlerini aldım ama bana bile bazen o kadar uzak geliyordu ki böyle bir şey olmaz deyip kendi kendime dedim ki bir çocuğum olduğunda bunu ancak denedikten sonra, uyguladıktan sonra yapmaya karar verdim.
Evet, evet, evet,
Bu çok hoş bir şey aslında. Siz bir tanıklığı anlatmış oluyorsunuz, bir tecrübeyi anlatıyorsunuz ama şimdi sosyal hayatın içinde bu nasıl karşılanıyordu?
evet.
<laughs> En çok bu kısmı merak ediyorum mesela.
<laughs> Şimdi ben eğitimlerden birini, ben hamileyken Amerika'daydım. Babam sağ olsun beni hep <laughs> eğitimlere götürüyordu.
Ve bu yine bebek işaret dili eğitime gittiğimiz o gece babam yine dedi, bu ne eğitimi kızım? Ben de bebek işaret dili dedim. İşte bebekler daha <laughs> kolay konuşmaya, daha hızlı konuşmayı öğrenecek. O da bizim annelerimizde bebek işaret dili mi vardı? <laughs> Ne gerek var dedi.
Tipik Türk refleksi yani.
Evet.
Amerika'ya da gitse değişmiyorlar.
<laughs> Ve şey dedi, sonra da dedi bebek araba dersine mi gideceksin dedi.
E,
<laughs> Ama yani gerçekten böyle algılandı. İşte buraya geldim. Kayınpederim sürekli endişeliydi ama ya konuşmazsa, ya konuşmazsa ne yapacağız?
hmm,
Ya, ve garip geliyordu yani. Ve belki garip hakikaten ama aslında doğal bir şey. Çocuklar zaten yapıyor.
hmm,
Yani işaretliyor falan. Ama çok büyük bir şüpheyle ve ne yapıyor bu Yasemin? <laughs> Çocuğa ne yapıyor? <laughs> Öyle algılandı. Ama ben kendim de emin değildim tabii.
hmm.
Çok da suçlayamıyorum.
Tabii o zaman o ilk sütü hatırlama sebeplerinizden biri de o. Yani etraftaki herkesi de aslında bir şeyi ispat etmiş oldunuz değil mi? Yani bir çabanın sonucunu da almış oldunuz bu vesileyle.
Evet, evet, evet tabii.
Hı
Ama işaretleri gördükten sonra bile çok ikna olmamış çok insan vardı. Asıl konuşmaya başlayınca faydalarını gördüler. Çünkü onlara konuşmak önemliydi.
hı. Ha.
Yani iletişim kurmak, güzel ilişki kurmak yani olması önemli değildi. Konuşması önemliydi ve kızım hızlı ve çok güzel bir şekilde konuşmaya başlayınca ha <laughs> o zaman biraz faydasını anlamaya başladı.
Ama çok enteresan hikayeler var. Yani kitabın sonunda doktorların falan yazdığı anılar var.
Evet, evet, evet. <laughs>
Mesela bir göz doktoru normalde 3 yaşından önce biz göz muayenesi yapmıyoruz diyor. Ama o beden diliyle, işaret diliyle özür dilerim, anlattığı için her şeyi gösterebiliyor.
Evet, evet. Evet, gösteriyorlar resim. Bu ne Selin? İşte o da kelebek yapıyor. Bu ne Selin? Kedi. <laughs> Yani küçük resimler vardı.
Hmm.
Öyle göz muayenesini yaptılar 14 aylıkken.
Hı hı. Peki işaret dilini konuşmaya başladıktan sonra terk mi etti? Yani şimdi de bazen hmm.
Biraz öyle oluyor. Süreçte o zaten. Araştırmalar da bunu gösteriyor.
Yani orada aslında şunu mu görmüş oluyoruz? Çok özür dilerim. Yani çocuğun derdi anlaşılmak.
Hı hı.
Önce bir işaret diliyle bunu yapıyorken bunu kullanıyor.
Evet, evet,
Konuşmaya başladığında da zaten konuşabildiği için onu kullanma gereği duymuyor.
evet. Onlar bizim yaptığımızı yapmak istiyor aslında.
Hmm.
Yani emekleyen çocuk sürekli, yani bütün hayatı boyunca emeklemez. Çünkü herkes gibi o da yürümek istiyor.
Hı hı.
İşaret dili de öyle bir şey. Şimdi onların ses telleri gelişmiş olmuyor. Yani dil kasları konuşmak için uygun olmuyor.
Hı hı.
Ve o zaman işaret dili onlar için güzel bir araç oluyor. Ama bakıyorlar ki artık konuşmaya <laughs> başlıyorlar. Zor gelmeye başlıyor.
Hı
Yavaş yavaş işaretleri bırakıyorlar.
hı.
Yani ilk önce işaretle beraber kelimeyi söylüyorlar. Ondan sonra işareti bırakıyorlar. Selin 2,5 yaşına kadar Yani neredeyse hepsini bırakmıştı. Sadece teşekkür ederim. Bir de lütfen başka acıyor.
Hmm.
Böyle şey vurgulamak için <laughs> söylediği.
Hmm. Derdini daha iyi anlatmak için.
Evet. <laughs>
Şimdi şöyle bir durum var. İşaret dili anneyle ve çocuk arasında kalan bir şey mi olmalı? Yani çocuk diğer insanlara da o dönemde her şeyi böyle mi anlatmaya başlıyor?
Tabii ki, tabii ki.
Hmm.
Zaten çevresindeki bütün insanlar kullansa işaretleri çok hızlı kavrar, çok hızlı öğrenir ve hemen işaretleri kullanmaya başlar.
Hmm, doğru. Peki o zaman ne oluyordu? Yani bu sefer mesela anlatamamak onu sinirlendiriyor muydu? Çünkü anneye söylediğinde işaret dilini bildiği için çok rahatlıkla anlatıyor. Yani hani çok uç bir örnek, başka bir şey isteyecek. Süt değil de başka bir şey ifade ediyor. Diyelim ki anneannesine ama anlamıyor anneannesi. Oradaki durum nasıl oluyordu? Ya da öyle bir örnek oldu mu?
Aslında çocuklar yani sandığımızdan çok daha zeki.
Hmm,
Yani kimin bilip kimin bilmemesini çok iyi biliyorlar.
anladım.
İngilizce ile bir örnek verebilirim size. Bu birkaç hafta önce oldu. Ben bir Amerikan muzlu ekmek gibi bir şey, tatlı bir kek gibi bir şey yaptım. Selin de dedesiyle telefonda konuşuyor. Herhalde ne yapıyorsun dedi. Ben de Selin'e banana bread yiyorum de dedim. O da dede muzlu ekmek yiyorum dedi.
Hmm.
Yani o yaşta 3,5 yaşında, evet.
İngilizce söylemenize rağmen.
Sonra sordum ona, neden dedim dedene banana bread demedin, ama o İngilizce bilmiyor ki anne dedi.
Hmm.
Yani bence o yaşta bile yani kimin işaret dilini bilip bilmediğini çocuklar gayet güzel biliyor.
Zaten burada yine kitapta çok enteresan bir şey var. Bebeğiniz doğduğunda 100 milyar nöronlu ve saniyede 700 bağlantı kurabilen Einstein gibilerin yanında geri zekalı sayılabilecekleri bir beyne sahiptir.
Evet, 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 evet.
Çok enteresan bir şey.
Bizim de istediğimiz, yani bu kitabın da aslında benim büyük bir hayalim bebeklerin potansiyelini bastırmak <laughs> değil,
Değil, evet. Onları korumak.
gün ışığına çıkarmak. Evet, korumak.
İnşallah mümkün olur, biz devam edeceğiz.
İnşallah.
Detayları konuşacağız inşallah.
Sağ olun.
Çünkü çok az bir kısmına değindik. Ara zamanımız geldi efendim. Aranın ardından Yasemin Yusufoff'la birlikte bebek işaret dilini konuşacağız ve aynı zamanda akıllı ve mutlu bebek yetiştirmenin sırlarını paylaşmaya devam edeceğiz.